Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığınız eşyayı nasıl böyle ne denir ona? Yani Roblox'a yani burada görmeyi nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ben yapmıştım daha önce. Şuradan Ladder Stats yaptım bakın ben. First person look first person. Bu çalışıyor, bu da çalışıyor. Böyle yaptım. Neyse arkadaşlar. Şimdi istediğiniz bir part bir şey oluşturun. Ben şöyle sallama bir şey oluşturayım. Mesela bu kule diyelim buna. Kule. Kule diyedik mesela biz buna. Encore'layın. Tabi ben yapmayacağım. Pardon. Ha buradan ondan önce View'den şu ikisini açmayı unutmayın. Yani bunlar önemli şeyler. Şu anda kapatalım. Buradan Save Export, Save to Roblox. Neyse. Bundan mesela bir animasyon yaptıysanız atıyorum koşma animasyonu. Animasyonu seçeceksiniz. Ama ben model yaptığım için modeli seçiyorum. Bu benim grubum. Buradan save'e bastığınız zaman altta bir şey çıkacak arkadaşlar. Oradan görürsünüz. Oraya tıklayınca yani ben size göstereyim. Şimdi Cance. Şunu silelim. Ben şimdi göstermeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, buraya gelin. Creator Hub'a gelin. Creations. Development Items. Ladder Stat. Killbrick Parkour First Person. Buna tıklayınca şurada görürsünüz. Birisiyle paylaşmak istiyorsanız bunu işte buradan git al benim. Yani benim şeyim falan bakabilirsiniz, alabilirsiniz falan demek istiyorsanız kod burada. Onu böyle CTRL C yapıyorsunuz. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.